Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle internetten burçlara bakacağız arkadaşlar. Ben de çok merak ediyorum. Ben Başak Burcu'yum. Nasıl olacak çok merak ediyorum. Başlayalım hiç bekletmeden. Ne bir şey oldu. Evet, tamam. Google'dan araştıracağım ben bunu. Google'dan. Yazıyoruz. Evet, burçlar anlamına girdik. Burç yorumları, bunu istedim. Evet, gidiyor arkadaşlar. Evet. Ay, internet var ya, neden bu kadar yavaş gidiyor ben anlamadım. Dur mu? Başka. Bu olsun. Evet, tamam, bu doldu. Bazı şeyler böyle oluyor. Evet, çok en sevdiğim sayfalardan bir tanesi yani. Evet arkadaşlar, hiç beklemeden başlıyoruz. Koç burcu. Koç burcularını söylüyorum. Bir koçu tanımlamak o kadar kolay değildir. Kesin ve kararlı bakışlarıyla hedeflediği konular üzerinde hakimiyet sağlar. Bilmiyorum, öyleymiş. Boğa burcu özellikleri. İşte karşınızda sapasağlam kişilikte bir insan duruyor. Olduğu gibi kabul etmek zorundasınız. Kolay öfkelenmeyen boğalar. İkizler burcu. Nedir bu iki nedir? Bu ikizler burcu nedir? Bu ikizler insanın farklı özellikleri, ona dikkatlice bakarken size ilginç gelen konuları not etmeye kalkışmayın. Çünkü asla vaktiniz olmaz. Öyle yerde kesinlikle. Yengeç burcu özellikleri. Bir yengeçle karşılaşıncaya kadar onunla yaşamanın kolay olmadığını anlayamazsınız. Çünkü o mehtaplı gecelerin ay parlaklığını. Ama öpüyoruz da kesmişler. Ne? Ha, böyleymiş. Tamam arkadaşlar. Sadece şey diyormuş. İkizler Burcu'ndan başlayacağım.
Şöyle. Nedir? Kalın. Cinsin farklı özellikleri. Konuları not etmeye kalkışmayın çünkü asla vaktiniz olmayacak. Böyle değişimleri vardır. O böyle fakat son derece mutlu, inanılmaz aktif yapısını çözmüyor. Böyle şeyler işte. Güzel bir fiziğe sahiplermiş. Uzun boy, biçimli bir beden, uzun kol ve bacaklar, koyu kumral saçlar, kahverengi gözleri sahipler. Gözleri keskin ve uzağa çok iyi görürler. Böyle. İkizler Burcu. Evet arkadaşlar, aslında ben hiç bekletmek istemiyorum. Şu Başak Burcu'na gelmek istiyorum. Böyle. Şuradan. Başak Burcu ve özellikle. Başak Burcu şu galiba. Şu bakın. Başak insanlar akıllı ve pratiktir. Vay, ben de öyleyim. Eleştirici yönlerine tahmin edemeyeceğinize bilmem söylememe gerek var mı? Fakat onun can alıcı iftiraları da hiç kimsede yoktur. Sözleri samimi ve içtendir. Işıldayan gözlerini size diktiği zaman etkilenmemeniz mümkün değil. Başak Burcu'nun fiziksel özellikleri. Başak Burcu'nun tipik fiziksel özellikleri uzun boy, bir boy, ince bir beldir. Yüzü pembe, beyaz ve esmerlerdir. Saçları koyu renk ve genelde uzun olur. Sağlıklı saç tellerine sahiptirler. Gözleri insanın içini okur gibi baktığı için de hemen onun etkisinde kalırsınız. Farklı bir karizması vardır. Böyle. Başka bulalım. Yay burcu var. Balık burcu. Ben balık burcu biraz sinirli diye biliyorum. Sinirliler diye biliyorum ama yine de bakayım. Sabır, eli açıklık ve duyarlılık bu taraf burçta doğan kişilerin en önemli nitelikleridir. Büyük bir indardıma yetenekleri vardır. Dürüst, vicdan sahibi, sadık ve uysaldırlar. Her çevrede kolayca uyuyabilirlermiş. Balık kesinlikle kol ve bacakları kısa, soluk tenli, açık kahverengi gözlü, uykulu bir yavrum bir gözleri varmış. İşte böyleymiş. Evet, Emre şu an ağlıyor.
Ağlamıyorum ki, ben numara yapıyorum.
Evet, numara yapıyormuş.
Böyle yaptım.
Emre. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar.
Ve görüşürüz. Düt düt düt.
Emre'nin klasiklerindendir arkadaşlar.
Düt düt düt. Düt düt düt.
Bir sonraki videoda WWE videolarını izleyeceğiz. Bakalım nasılmış.
Hayır, annem izin vermiyor ki onlara.
Emre ya izin veriyor. Videodayız. Evet, Emre'nin sallamaları. Eskiden bir zamanlar izin vermiyordu. Çünkü çok şiddetliyordu ama artık duydum, izleyebilirim. Neyse, iyi günler. Hoşça kalın. İnşallah bir şey anlamıştırsınız ve kapatıyorum.